Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle DLS oynayacağız. DLS'ye girdik. Evet arkadaşlar, şunları alalım. Tamam diyelim. Evet arkadaşlar, bakalım bu. Hiç girmemişiz. Girmeyi de denemeyelim bence arkadaşlar. 1023. Evet arkadaşlar, şu an stadyumuna girdim. 1315 lazım arkadaşlar bize. 300'ü de kazarız değil mi? Maça girelim. Sarı kart görmek çok güzel bir şey arkadaşlar bu arada. Siz de deneyin.
4-5-1 setup.
Ben sana bıraktım diyor. Ama sen alıyorsun. Sakko kim lan?
They play it back.
Hocam. Bir şey yoktu hocam yani.
Card.
Sarı kart göstermeniz boş bir şey.
Good distribution. And this really takes the pressure off the defence. Mavididi in possession. Poor tackle.
Hocam yeter ya. Hocam biz de baskı yapıyoruz. Onlar da baskı yapıyor. Foul yapıyor. Gerçi onlara da gösteriyorsun hocam.
Good clean challenge.
Ama zorunlusun. Bize Noob taktiği deneme arkadaşlar. Bölüm 1.
Oh, what a... And he's clear of the defence, but can he finish it?
Şak.
And he scored!
Gol.
Good work there to get on the score sheet. The manager will hope that continues.
Bizim İmos. Noob taktiği denedim ki. Arkadaş ben noob taktiği denemem geri.
It's Mendes.
Şimdi baskı yapabilirim.
Mavididi in possession. The shot's on. He got a good hand.
Aferin oğlum, sen kimsin lan?
The replay will give us a closer look.
O nasıl kurtarış? Helal olsun abi, hayran.
Corner taken on. Gets the header in. Oh, that's confident goalkeeping there.
Gönder abi hayran.
Now,
Hızlı başladık maça. Çalımında.
he's given the referee a decision to make here.
Oo.
That
Oo, kırmızı mı hocam? Yani
sent him off. Red card.
şike yaptık arkadaşlar. Hocaya belli etmiyoruz.
Oh, fantastic block. Oh, this could be costly. Finds his teammate. Now Immobile.
Mendes. Hocam Montpellier bir kırmızılıyken gol atar mıyız?
Spreads the play.
Artık maçı salmak yok arkadaşlar.
Germain with a shot.
Dışarı at. İşte böyle.
The one team's game plan
Evet arkadaşlar bakın noob taktiği denememi hiç kimse istemiyor. Oyun bile noob taktiği denediğim anda oyunu bitirdi.
has gone out of the window after that sending off.
Maçlara bakalım. Brest 3-0 Rennes.
Sides get their advantage for the second half.
Dikkatimi çekenler. Hepsi de Fransız takımı, oh be.
They're winning. Can they stay in control for the next 45 minutes?
Gol.
Throw in here.
Basmayacağım arkadaşlar çünkü bizim altına ihtiyacımız var sizin de bildiğiniz gibi. İkinci kümeye yükselmek için.
Confident pass.
Vurdun.
Hit the post.
Oğlum sen kimsin direğe vurdun?
He's headed the ball forward.
Arkadaşlar ben PES oynadığımda da bir türlü bırakmadı beni bu direkler.
Quality defending there.
Bir tane plase vurayım dedim. Direk.
Good ball.
Her güzel gol olacak şut nasıl direk oluyor?
Passed inside.
Arkadaş onun yerine hologram koyun. Doğru diyor ya. Adamlar doğru diyor ya. Direk nedir ya?
Players then warming up on the touchline.
O kale direği var ya.
Is it time for a change? That's good link-up play.
Oyunun bir yerini.
That's a rash challenge there. Using the width here.
Evet arkadaşlar çalım. Arkadaşlar Şakiri bir şey yapmayı bilmiyor.
What ability.
Şak.
Good save by the goalkeeper.
Vurdu. Üf.
Kaleci.
And that's into the box. And that's well out. Mavididi in possession. Well, he showed his skill. Lovely bit of skill there.
Aldım topu arkadaşlar.
At the striker's feet. What a chance.
Vurursun oradan. Çok tertemiz gol.
That's his second goal. Time for a fresh
Değişiklikler de yapalım.
Across the line, it's out of play. Volleyed on. Oh, determined challenge there. Aubameyang. Well, let's have a look at that one again.
Arkadaşlar ortalığı oynayacağım artık. Aa, ben ortalığı oynayana kadar maç bitti arkadaş. Yine bir Lords Mobile reklamı. DLS oynayınca hep karşımıza çıkar. Çok saçma. Lord Mobile böyle bir oyuncu ben bir şey bilmiyorum arkadaşlar.
Lords Mobile. Play now.
Play now nasıl oyun? Arkadaş ben bunu da alırım. O mobile. Gayra lan. Santrafor yok. Gel. Sen kırmızı kartın geçene kadar. Brighton'la maçımız var arkadaşlar.
They're going with five in midfield with a 4 setup.
Baskı. Arkadaşlar size bir önerim. Liverpool gibi maça baskılı başlayın.
Good distribution. Passed well. Did well to win the ball back.
Koş. Shaqiri baskı.
Confident pass.
Moder. Shaqiri.
Lan. Tam gökkuşağı yapacaktım.
They have the ball again. Unbelievable skill.
Geçmedi.
Here's Bissouma. Finds his teammate. And Wood.
Tam yapacağım, adamlar topu kapıyor.
Volleyed on.
Gökkuşağı yapmak yani biraz ustalık işi gerektiren bir şey.
Oh, well-timed tackle. Lovely passing here.
Efendim.
Veltman. Played in field.
Ceza vermek yok.
Good interception. That's good link play.
Ceza mı ödül mü? Baba ama DNR'da da işim olacak ha.
He?
DNR'da da işim var benim.
Şu D&R'a gideriz, belki orada vardır.
Zaten orada var.
D&R da neresiydi? Toy Toys R Us.
Ceylan. Ya Toy Shop.
Orada da varmış.